Evet, aracımız iki bin on üç B yüz seksen iki yüz yetmiş motor, motor bir altı benzinli. Aracımızdaki arıza yağ pompa valfi arızası. Bunlar da zaten hastalık. Valfin tesisatı bu. Ben daha önceden açtım arızayı bulmak için. Bunlar kopuyor. Valf burada. Valfi de değiştireceğiz. Valf geldi. Tesisat da burada. Bunlar da hastalık. Bunların valfi kartelin içinde. Şu karşıda delik var. Oradan girip tesisatı dışarıdan şu arka taraftan giriyor. Valf de buraya geliyor zaten.